Develioğlu malikanesinin devasa demir kapıları gecenin zifiri karanlığında paslı bir feryatla açılırken Cihan Develioğlu hayatının en ağır sınavıyla karşı karşıyaydı. On yıl hapis yattığı, öldüğünü sandığı ve uğruna hayatını kararttığı adam Yavuz tam karşısında kanlı canlı duruyordu. Yavuz'un yüzündeki o derin yanık izleri on yıl önceki patlamanın ve içinde büyüttüğü o devasa nefretin birer nişanı gibi parlıyordu. Cihan elindeki silahı sıkarken parmaklarının titrediğini fark etti. Bu bir korku değil, on yılın yükünün getirdiği bir sarsıntıydı. "Sen," diyebildi Cihan, sesi boğazında düğümlenerek. "Sen nasıl hayatta kalırsın?" Yavuz elindeki gümüş saplı bastonunu yere sertçe vurarak bir adım öne çıktı. "Cehennem beni kabul etmedi Cihan. Kızımı senin gibi bir celladın elinde bırakmamak için geri döndüm." Tam o anda malikanenin üst katından bir hıçkırık sesi duyuldu. Hançer, hafızasızlığın getirdiği o derin korkuyla merdivenlerden aşağı süzüldü. Cihan'ın kendisine yaşattığı o yabancı hayattan kaçmak için bir çıkış arıyordu. Gözleri kapıdaki adamla çakıştığında zihnindeki o karanlık sis perdesi bir anlığına aralandı. Hançer, "Baba," diye fısıldadı. Bu kelime Cihan'ın kalbine saplanan bir mermiden daha çok canını yaktı. Hançer, Cihan'ın elini sertçe iterek bahçeye, babasına doğru koştu. On yıl boyunca Cihan'ın her hücresinde taşıdığı o kadın şimdi düşmanının kollarına atılıyordu. "Beni kurtar baba, bu adam beni burada zorla tutuyor, bana yalan söylüyor," diyerek Yavuz'un göğsüne sığındı Hançer. Cihan olduğu yere çakılmıştı. Gözyaşları yağmur sularına karışırken sevdiği kadının kendisine nefretle bakışını izlemek hapishanedeki en karanlık gecesinden bile daha zordu. Yavuz kızının saçlarını okşarken Cihan'a o zehirli gülümsemesini gönderdi. "Gördün mü Develioğlu, kızın için artık sadece bir katilsin. On yıl boyunca beklediğin o büyük aşk tek bir bakışımla yok oldu." Cihancan ise balkondan bu sahneyi dehşetle izliyordu. Babasının çaresizliğini, annesinin celladına sığınışını gördükçe içinde yeni bir canavarın uyandığını hissetti. Cihancan dedesine doğru bağırdı. "Onu bırak, o benim annem." Ama Yavuz'un cevabı buz gibiydi. "Sen bir Develioğlusun çocuk. Senin damarlarında düşmanımın kanı akıyor. Benim kızımın senin gibi bir evladı yok artık." Bölümün en uzun ve en kanlı sahnesinde Yavuz'un adamları bahçeyi kuşattı. Cihan tek başına onlara meydan okurken Hançer'in babasına "Gidelim buradan, ne olur beni kurtar bu adamdan" diye yalvarması Cihan'ın on yıllık sabrını kaşıran son damla oldu. Cihan silahını gökyüzüne doğrultup tetiği çekti. Yankılanan o ses Develioğlu malikanesinde yeni bir dönemin, bir iç savaşın başladığının ilanıydı. Cihan Yavuz'un gözlerinin içine bakarak yemin etti. "Onu benden alabilirsin Yavuz ama onun kalbindeki yerimi asla silemeyeceksin. Bu konak senin mezarın olmadan hançeri götüremeyeceksin."
Gece, mezardan dönen bir babanın intikamı ve karısı tarafından yabancı ilan edilen bir adamın yıkımıyla sona eriyordu. Cihan Develioğlu on yıl sonra özgürdü. Ama şimdi sevdiği kadının hafızasındaki o karanlık boşlukta ebedi bir mahkumiyete çarptırılmıştı. Cihan Develioğlu, elindeki silahın namlusu hala dumanı tüterken hayatında ilk kez bu kadar büyük bir acziyetin içinde boğuluyordu. Yağmur şiddetini artırmış, gökyüzü sanki hançerin bu büyük ihanetini ağlıyordu. Yavuz, kızını arkasına almış bir zafer anıtı gibi dimdik duruyordu.
Cihan'ın on yıl boyunca hapiste beslediği o tek umut, şimdi bir yabancının kollarında titriyordu. "Hançer!" diye haykırdı Cihan. Sesi rüzgarın uğultusunu delip geçti. "Bana bak, gözlerimin içine bak. O adam seni bir piyon gibi kullanıyor. Seni o yangına atan, bizi bu cehenneme mahkum eden o." Hançer babasının pardösüsünün altına iyice sığındı. Gözlerinde sadece korku ve nefret vardı. "Yalan söylüyorsun," dedi Hançer. Sesi yağmurun altında ince bir cam gibi kırılıyordu. "Babam beni seviyor. Sen ise, sen bir canavarsın. Annemi, babamı benden aldığını söyledi. Senin gibi bir adamla nasıl aynı evde nefes aldım ben?" Cihan kalbinin tam ortasından vurulmuş gibi sendeledi. Yavuz kızının kulağına eğilip bir şeyler fısıldadıktan sonra Cihan'a döndü. "Duyuyor musun Develioğlu? Kızım senin adını bile anmak istemiyor. On yıl önce o madende beni öldürdüğünü sandığında kaybettiğin sadece ben değildim. Hançer'in kalbini de o toprağa gömdün." Bu sırada Cihancan bahçeye fırladı. Elindeki o mühürlü madalyonu Yavuz'a doğru fırlattı. "Sen benim dedem olamazsın," diye bağırdı genç adam. "Annemi babamı düşman edemezsin." Yavuz madalyonu ayağının ucuyla ezdi. "Benim senin gibi bir torunum yok. Sen bir Develioğlusun. Sen kızımın hayatını karartan o adamın kanını taşıyorsun." Hançer oğluna baktığında yüzünde hiçbir şefkat belirtisi yoktu. Sadece bir boşluk, on yıllık bir karanlık vardı. Cihan daha fazla dayanamayarak Yavuz'a doğru hamle yaptı ama Yavuz'un adamları anında silahlarını doğrulttu. Hançer babasının kolunu tutarak "Gidelim buradan baba, yalvarırım beni bu karanlıktan kurtar" dediğinde Cihan'ın dünyası başına yıkıldı. Yavuz kızını arabaya bindirirken Cihan'a son bir kez baktı. "Oyun bitti Cihan. Şimdi sen o boş konakta duvarlardaki resimlerle konuşarak yaşlanacaksın. Hançer benimle geliyor, gerçek evine." Araba hızla uzaklaşırken Cihan dizlerinin üzerine çöktü ve yumruklarını balçık gibi çamura vurdu. On yıl beklemişti. On yıl özgürlüğü beklemişti. Ama şimdi karısı tarafından terk edilmiş, oğluyla beraber harabeye dönmüş bir adamdı.
Gecenin sonunda Cihan, malikanenin içine girdi ve hançerin odasına daldı. Duvarlardaki tüm fotoğrafları, hatıraları bir kenara itti. Gözyaşları içinde hançerin yatağında kalan o hafif kokuyu içine çekti. "Beni hatırlayacaksın hançer," diye fısıldadı karanlığa. "Sana her şeyi, her anımızı, her kavgamızı ve her öpücüğümüzü hatırlatacağım. Yavuz seni benden çaldı ama ben seni kaderden geri alacağım." Cihan Develioğlu o gece bir karar verdi. Artık barış yoktu, artık sabır yoktu. Yavuz'un mezarından dönen gölgesini bu sefer gerçekten toprağa gömecekti. Cihan Develioğlu bomboş kalan malikanenin ortasında elinde hançerin on yıl önce ona bıraktığı o küçük, ucu kırık kolyeyi tutuyordu. O da sessizdi ama Cihan'ın zihninde hançerin "siz kimsiniz?" diyen o buz gibi sesi yankılanıyordu. Cihan Can babasının karşısında bir heykel gibi durmuş, babasından bir emir, bir hareket bekliyordu. Cihan yavaşça ayağa kalktı. Gözlerindeki o yaşlı ve yorgun ifade gitmiş, yerine hapishanedeki ilk günlerinde sahip olduğu o acımasız parıltı gelmişti. "Cihan Can," dedi Cihan. Sesi bir bıçak kadar keskin ve soğuktu. "Baban on yıl boyunca bir hücrede yaşadı. Ama o hücre bu evden daha sıcaktı. Çünkü orada hayallerim vardı. Şimdi ise gerçeklerin içinde üşüyorum." Cihan Can babasına doğru bir adım attı. "Baba, onu o adamdan almalıyız. Dedem, o bir canavar. Anneme yalanlar söylüyor." Cihan oğlunun omzuna elini koydu ve sıktı.
O artık sadece deden değil evlat. O bizim hayatımızı çalan bir hırsız. Ama bir Develioğlu'ndan bir şey çalmak, ölüm fermanını imzalamak demektir. Hazırlan, bu gece Yavuz'un kalesini başına yıkacağız. Cihan, malikanenin alt katındaki gizli silah odasına indi. On yıldır dokunmadığı o ağır silahları masanın üzerine fırlattı. Artık adalet arayan Cihan gitmiş, yerine sadece hançerini geri almak isteyen bir savaşçı gelmişti. Bu sırada Yavuz'un saklandığı eski dağ evinde hançer bir pencerenin kenarında oturmuş dışarıdaki karanlığı izliyordu. Babası ona sıcak bir çay getirmişti ama hançerin içindeki o ürperti bir türlü geçmiyordu. "Neden bu kadar huzursuzum baba?" diye sordu hançer. O adam, Cihan, ona bakınca kalbim neden bu kadar hızlı atıyor? Neden sanki canım yanıyor? Yavuz kızının elini tuttu, gözlerinin içine o sinsi sevgiyle baktı. O bir büyücü hançer. Seni on yıl önce kandırdı, aileni yok etti. O gördüğün acı, onun sana yaşattığı travmanın izleri. Onu unutmalısın kızım. Biz yeni bir hayat kuracağız.
Hançer uyumak için odaya çekildiğinde rüyasında yine o bembeyaz bahçeyi gördü. Ama bu sefer bahçede sadece Cihan vardı. Cihan ona elini uzatıyor, "Hançer uyan artık" diye bağırıyordu. Hançer kanter içinde uyandı. O an odanın penceresinde bir gölge belirdi. Hançer çığlık atmak istedi ama o gölge içeri süzüldü ve elini Hançer'in ağzına kapattı. Bu Cihan'dı. Göz göze geldiler. Hançer'in gözlerinde büyük bir korku, Cihan'ın gözlerinde ise dünyayı yakacak bir aşk vardı. "Beni tanımasan da, benden nefret etsen de seni bu yalanın içinde bırakmayacağım Hançer," diye fısıldadı Cihan. Dışarıda Yavuz'un adamlarının ayak sesleri duyulurken Cihan Hançer'i kucağına aldı. Hançer çırpınmaya çalıştı ama Cihan onu öyle bir sıkı tuttu ki Hançer bir anlığına o sıcaklığı hatırladı. O an zihninde çok uzaklardan bir ses yankılandı. "Seni asla bırakmayacağım Hançer." Cihan pencereden aşağı süzülürken Yavuz'un odasının ışığı yandı. "Develioğlu!" diye kükredi Yavuz. Silah sesleri ormanı inletmeye başladı. Cihan mermilerin arasından hançeri kaçırırken bu sefer sadece bir kadını değil kendi ruhunu da kaçırıyordu. Yavuz'un dağ evinin çevresi bir anda cehennem sıcağına büründü. Cihan Develioğlu hançeri kucağına almış, mermilerin havada uçuştuğu o karanlık ormana doğru bir aslan gibi atılmıştı. Hançer Cihan'ın kollarında çırpınırken "Bırak beni katil, babam seni öldürecek" diye bağırıyordu. Ama Cihan'ın kulakları bu sözlere sağırdı. O sadece hançerin kalp atışlarını, o tanıdık ritmi duyuyordu. Arkalarından gelen Yavuz'un adamlarının fenerleri ağaçların arasında devasa canavarlar gibi gölgeler oluşturuyordu. Cihan hançeri bir kayalığın ardına yavaşça bıraktı ve belindeki iki ağır silahı çekerek arkasına döndü. "Burada bekle Hançer, sakın hareket etme," dedi. Hançer korkuyla Cihan'ın yüzüne baktığında ay ışığı Cihan'ın gözlerindeki o saf fedakarlığı aydınlattı. Hançer'in zihninde bir anlık bir görüntü şimşek gibi çaktı. Cihan'ın yine böyle yaralı halde onu koruduğu o eski sığınak. Cihan ormanın içine doğru mermi yağdırmaya başladı. Her atışında Yavuz'un bir adamı yere seriliyor, Cihan on yılın öfkesini tetiğiyle kusuyordu. Yavuz ise uzaktan elinde bastonuyla bağırıyordu. "Onu bana getirin, Develioğlu'nun leşini kurda kuşa yemedin ama kızımı bana getirin." Yavuz'un gözleri dönmüştü. O sadece kızını değil, Cihan'ın ruhunu da yanına alarak onu tamamen bitirmek istiyordu.
Cihan, mermileri bittiğinde silahları fırlatıp bıçağını çekti. En yakındaki korumanın üzerine atıldı. On yıl hapiste geliştirdiği o hayvani güçle adamı bir hamlede saf dışı bıraktı. Üstü başı kan içinde kalmıştı ama o kan kendi kanı mı yoksa düşmanının mıydı umursamıyordu bile.
Cihan, Hançer'in yanına döndüğünde Hançer'in titreyerek bir ağaca yaslandığını gördü. "Hadi gidiyoruz," dedi Cihan elini uzatarak. Hançer, Cihan'ın kanlı eline bakarken bir an tereddüt etti. Ama ormanın derinliklerinden gelen kurt ulumaları ve Yavuz'un adamlarının sesleri onu Cihan'ın güvenli limanına itti. Elini tuttu. O an ten tene değdiğinde Hançer'in tüm vücudundan bir elektrik akımı geçti. "Seni, seni daha önce de böyle tutmuştum," diye mırıldandı Hançer, sesi rüzgarın içinde kaybolurken. Cihan bu sözle yeniden doğmuş gibi oldu. "Hatırlayacaksın Hançer, bizim sevdamız bir kurşunla bitecek kadar ucuz değil." Uçurumun kenarına ulaştıklarında aşağıda Cihancan'ın beklediği siyah araç göründü. Ancak Yavuz ve korumaları yollarını kesmişti. Yavuz silahını Cihan'ın alnına dayadı. "Yolun sonu Develioğlu. On yıl önce ölmedim ama bugün seni ben gömeceğim," dedi Yavuz. Hançer babası ve Cihan arasında kaldı. Yavuz'un yüzündeki o nefret dolu ifadeyle Cihan'ın yüzündeki o hüzünlü aşk arasında gidip geliyordu. Tam Yavuz tetiği çekecekken Hançer bir anda Cihan'ın önüne atıldı. "Dur baba, bir şey hatırlıyorum," dedi Hançer başını tutarak. "Bu adam, bu adam beni öldürmedi. O, o beni kurtarmak için hapse girdi." Bu sözler dağ evinin sessizliğini bir bomba gibi patlattı. Yavuz'un eli titredi. Cihan, Hançer'in bu küçük hatırlayışına tutunarak bir hamle yaptı ve Yavuz'un elindeki silahı havaya uçurdu. Cihancan o an aracın içinden ateş açarak babasına yol açtı. Cihan, Hançer'i yakaladığı gibi uçurumdan aşağıya, güvenli bölgeye doğru kaydırdı. Aşağıda araca bindiklerinde Yavuz tepede tek başına kalmış, yenilginin ve ifşa olmanın verdiği o korkunç feryatla bağırıyordu. Cihan gaza basarken dikiz aynasından Yavuz'a son bir kez baktı. "Oyun asıl şimdi başlıyor Yavuz. Hançer hatırlamaya başladı. Senin yalanların o karanlıkta boğulacak." Hançer arka koltukta Cihancan'ın dizine başını koymuş, ağlayarak uykuya daldığında Cihan on yıl sonra ilk kez gerçekten özgür hissetti. Çünkü Hançer onu tanımıyor olsa da ruhuyla hissetmeye başlamıştı. Bu gece dökülen kanlar Hançer'in hafızasındaki o paslı kilitleri kırmaya yetmişti. Develioğlu malikanesine değil, Cihan'ın kimsenin bilmediği o gizli sığınağına doğru yol alıyorlardı. Orada her şeye en baştan başlayacaklardı. Cihan'ın gizli sığınağı, şehrin gürültüsünden ve Yavuz'un nefretinden uzak, deniz kenarında kayalıkların arasına gizlenmiş eski bir taş evdi. Burası on yıl önce Cihan ve Hançer'in kaçış planları yaptıkları, duvarlarına birbirlerinin isimlerini kazıdıkları tek yerdi. Cihan, kucağında uyuyakalan Hançer'i yavaşça içeri taşıdı ve şöminenin yanındaki eski koltuğa yatırdı.
Cihancan kapıda nöbet tutarken babasına baktı. Babasının gözlerinde on yılın yorgunluğu değil, imkansızı başarmış bir adamın zaferi vardı. "Ona zaman ver baba," dedi Cihancan kısık bir sesle. "Ruhu hatırlıyor, aklı da hatırlayacak." Hançer, şömineden sıçrayan kıvılcımların sesiyle irkilerek uyandı. Gözlerini açtığında karşısında Cihan'ı elinde eski sararmış bir fotoğraf albümüyle buldu. Kaçmak istedi ama Cihan'ın bakışlarındaki o derin huzur onu durdurdu. Cihan, albümü Hançer'in kucağına bıraktı.
Babana inanıyorsun çünkü o senin çocukluğunun kahramanıydı. Ama bak Hançer, bu fotoğraflara bak. Hançer titreyen parmaklarıyla sayfaları çevirmeye başladı. On yıl önceki kendisini gördü. Beyaz bir gelinlik içinde Cihan'ın boynuna sarılmış, kahkahalar atan o genç kızı. Bir sonraki sayfada Cihan'ın hapishane parmaklıkları arkasından Hançer'in karnına dokunmaya çalıştığı o meşhur kare vardı. Hançer'in gözlerinden bir damla yaş fotoğrafın üzerine düştü. Bu, bu benim ama ben bunları neden hatırlamıyorum diye hıçkırdı. Cihan yavaşça Hançer'in yanına oturdu. Aralarında sadece birkaç santim kalmıştı. Çünkü çok acı çektin Hançer. Hafızan seni o acıdan korumak için her şeyi sildi. Ama kalbin silmedi. Ormanda benim önüme atılırken beni tanımıyordun ama beni seviyordun. Cihan elini Hançer'in kalbinin üzerine koydu. Burada ben varım. On yıl boyunca o hücrede sadece bu ritimle hayatta kaldım. Tam o sırada sığınağın dışından büyük bir patlama sesi geldi. Yavuz her nasılsa yerlerini tespit etmişti. Ancak bu sefer Yavuz yalnız değildi. Yanında Esma Hanım'ın en sadık adamları ve ağır silahlar vardı. Cihancan içeri daldı. "Geldiler baba, etrafımızı sardılar," dedi. Cihan Hançer'in ellerini sıkıca tuttu. "Hançer, bana güvenmek zorundasın. Eğer bugün buradan sağ çıkarsak sana her şeyi en baştan anlatacağım. Ama eğer çıkamazsak şunu bil ki seni sevdiğim her saniye için on yıl daha hapis yatarım." Hançer o an Cihan'ın yüzünü avuçlarının arasına aldı. Parmakları Cihan'ın sakallarına değdiğinde zihnindeki o devasa duvar bir anda yıkıldı. Hançer'in gözleri parladı. Dudaklarından dökülen kelime Cihan'ı dünyadaki en mutlu adam yaptı. Cihan, hatırlıyorum. O gece gitme demiştin bana. Cihan hançeri kendine çekip öyle bir sarıldı ki dışarıdaki kurşun yağmuru umurlarında bile değildi. Hançer'in hafızası geri dönmüştü. Ama şimdi ölümle burun burunaydılar. Yavuz'un sesi dışarıda yankılandı. "Çık dışarı Develioğlu, kızımı almadan gitmeyeceğim." Bölümün finalinde Cihan, Hançer ve Cihancan sırt sırta vermiş bir halde taş evin kapısına doğru yöneldiler. Cihan kapıyı tekmeleyerek açtı. Elindeki ağır makineli tüfekle dışarı çıktı. Ama gördüğü manzara karşısında donup kaldı. Yavuz elinde bir bombanın pimiyle duruyordu. "Eğer Hançer benimle gelmezse hepimiz bu kayalıklarda kül olacağız," dedi Yavuz. Hançer kocasının ve oğlunun elini tutarak ileri çıktı. "Baba, artık bitti. Ben hatırlıyorum. Seni de, yaptığın ihaneti de hatırlıyorum." Yavuz'un gözlerindeki o delice nefret kızının gerçeği hatırladığını duyunca bir yıkıma dönüştü.
Ekran kararırken patlama sesi ve hançerin "Cihan" diye haykırışı izleyiciyi nefessiz bıraktı.